Merhaba arkadaşlar, Bi Liste kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki dizi bölümümüzde siz güzel insanlara en iyi uzay temalı ve bilim kurgu dizilerini derledik. Uçsuz bucaksız uzayı merak edenler için ve bu tür filmlerden hoşlananlar için bu liste tam size göre. İyi seyirler dileriz. 15 numara, Lost in Space, günümüzden 30 yıl sonrasında geçen dizi, 1960'ların klasik ve aynı adlı dizisinin modern yorumudur. Oldukça kötü bir durumda olan kendi dünyalarında yaşayan Robinson ailesi, daha iyi bir dünyada yaşamaya hak kazanır. Bunun için birçok testten geçerler ve eğitimler alırlar. Bunları tamamladıktan sonra uzayda yeni bir koloni oluşturmak üzere yola çıkarlar. Bu süreçte beklenmedik olaylar gerçekleşir ve belirlenen rotalarından çıkarlar. Bilmedikleri bir gezegene mecburi iniş yaparlar ve aile olarak evlerinden onlarca ışık yılı uzaklığında hayatta kalmaya çalışırlar. 14 numara, Dark Matter, bir uzay gemisinde uyku halinde seyahat eden 6 kişi, bir çeşit hata sonucunda vaktinden çok önce uyanır.
Can't trust your friends.
Hafızalarını kaybetmiş olarak uyanan grup, kim olduklarını ya da neden orada olduklarını hatırlamaz.
So are we doing?
Ancak hangi yılda uyandıklarını ve sahip oldukları yetenekleri bilirler. Kendilerine uyandıkları sıraya göre 1'den 6'ya kadar isim verirler. Bundan sonra ekip, neden uyandıklarını ve ne yapmaları gerektiğini çözmeye çalışır.
Solving can cost you.
13 numara, The Orville, bir komedi yapımı olan The Orville, hem uzay konulu bir dizi izlemek hem biraz gülmek isteyenler için ideal bir dizi.
Thrilled to be your
Dizide, dünyanın yıldızlar arası filosunun bir araştırma gemisi olan USA Orville ve mürettebatının yaşadıkları anlatılır.
locals.
Hem insanlar hem uzaylılardan oluşan araştırma ekibi, uzayda ışık hızında ilerlerken bir yandan da yaşadıkları kozmik sorunlarla uğraşır. 12 numara, Final Space, en başarılı uzay temalı animasyonlardan biri olan Final Space'te uzayda işlediği bir suç yüzünden mahkum edilen Gary, 5 yıl boyunca bir gemide hasar gören uyduları tamir eder.
Hit the interstellar
Cezasının bitmesine yakın Gary, ilginç, yuvarlak bir uzaylıyla karşılaşır.
I will.
Cezası boyunca sadece robotlarla iletişim kuran Gary, bu uzaylıyı çok sever ve yanına alır.
No winning. There's no way to close
Ancak bu uzaylının çok büyük bir güce sahip olduğundan haberi olmaz. Tüm bunların üstüne bir de Lord Commander adındaki kötü adam, bu uzaylının peşine düşünce macera başlar.
What course should I set?
11 numara, Farscape, en sevilen uzay temalı dizilerden bir tanesi. Dizide astronot John Crichton, uzay gemisi ile bir teorisini test etmek için yola koyulur. Bu testte yaptığı deney sırasında karşısına birçok solucan deliği çıkar. Bu solucan delikleri sayesinde de binlerce galaksiyi keşfeder. Ancak Crichton, kendisini birdenbire bir uzay savaşının içinde bulur. Bakalım hikaye hangi yöne doğru ilerliyor? 10 numara, Babylon 5, Dünya Birliği ve Minbari Cumhuriyeti arasındaki savaştan 10 yıl sonra kurulmuştur. Amacı, insanlar ve diğer yabancı ırklar arasındaki farklılıkları ortadan kaldırıp diplomatik ve ticari bir ortam yaratmak ve savaşların önüne geçmektir. İstasyonun adının Babylon 5 olmasının sebebi de kurulan ilk 4 istasyonun çeşitli sebeplerden dolayı görevini yerine getirememesinden ötürüdür.
Babylon 5'te bulunan 5 IRKTA büyükelçi düzeyinde temsil edilir. Bunun yanında bağımsız gezegenler topluluğunun da baskın 5 ırk gibi oy ve veto hakkı bulunur. Din gibi konular hikayenin oldukça önemli parçalarındandır.
The year of the Shadow War something greater.
9 numara, Futurama, bu inanılmaz komik uzay temalı animasyonda Philip J. Fry adındaki bir pizza dağıtıcısı, 1999 yılında bir dondurucu makineye düşer ve yanlışlıkla dondurulur. Uyandığında çok uzak bir gelecekte, 2999 yılında olduğunu fark eder. Sadece uzay temalı animasyonlardan biri değil, gelmiş geçmiş en iyi ve en komik animasyonlar arasında yer alan Futurama, mutlaka izlenmesi gereken uzay konulu yapımlar listesinde yerini alıyor. 8 numara, The Expanse, Güneş sistemini, Mars'ı, Ay'ı ve hatta asteroid kuşağını kolonileştiren insanlık, hala yıldızlara erişememiştir. Bir buz şilebinin idari subayı Jim Holden, Satürn'ün halkaları ve kuşakta bulunan maden istasyonları arasında mekik dokumaktadır. Bir gün mürettebatıyla Scopuli adında terk edilmiş bir gemiye rastlar ve korkunç bir sırrı açığa çıkarırlar. Bu öyle bir sırdır ki, uğruna cinayet işlemeye hazır kişiler bulunur. Jim ve mürettebatının hayal bile edemeyeceği ölçekte bir sırdır. Jim bu gemiyi oraya kimin ve neden bıraktığını bulmadığı takdirde Güneş sisteminde bir savaş çıkması olasıdır. Bu sırada dedektif Miller milyarlarca kişilik bir sistemde tek bir kızın peşine düşmüştür. Bu kız, zengin bir aileden gelmektedir ve parayı veren düdüğü çalar. Miller'ın takip ettiği ipuçları onu Holden ve Scopuli'ye yöneltir. Bu sayede Miller bu kızın tüm olup bitenlerin anahtarı olabileceğini anlar. 7 numara, Star Trek, The Next Generation, uzay dizileri listesi hazırlayıp Star Trek'ten bahsetmemek olmaz. Orijinal seriden yaklaşık 100 yıl sonrasında geçen dizi, daha yeni ve daha gelişmiş atılgan gemisi ve mürettebatının maceralarını anlatır. Dizinin kötü karakterleri Borg'lardır. Bu Borg, kahramanlarımızın karanlık aynası rolünü üstlenmiştir. Enterprise D gemisinin kaptanı Jean-Luc Picard ve mürettebatının uzaydaki maceraları anlatılıyor. Star Trek, şüphesiz en sevilen ve en başarılı uzay temalı yapımların başında geliyor. Dizinin süresi boyunca yeni yaşamlar ve medeniyetler aranır, bulunan yeni medeniyetlerle ortak çıkar uğrunda ekip çalışması yapılır. 6 numara, Doctor Who, dizi, doktor olarak bilinen ve zamanda yolculuk yapabilen bir zaman lordunu merkezine alıyor.
Like all your other selves. Eleventh hour is over now.
Doktor, ekip arkadaşları ile uzay ve zamanda yolculuk yapıyor ve karşılaştığı sorunları çözmek için çalışıyor. Dünyanın yok olması dahil büyük tehditlere karşı gelen doktor ve arkadaşlarını her seferinde çok zorlu bir mücadele bekliyor. Uzay temalı bir başka efsane dizi olan Doctor Who, aslında en uzun yapımlardan bir tanesi. İlk olarak 1963 yılında ekranlara gelen dizi, 26 sezon yayınlandıktan sonra iptal edilmişti. Daha sonra 2005 yılında tekrar yayınlanarak büyük başarılara imza attı.
5 numara, Battlestar Galactica, 12 kolonide yaşayan insanlar ve Cylonlar, uzun yıllar süren düşmanlıklarını bir kenara bırakıp barış içinde yaşamaya başlar.
You said
40 yıl süren bu barış, Cylonların büyük ve sinsi saldırıları ile sona erer. Bu büyük saldırı sonucunda bütün insanlar ölür.
humanity never asked why.
Ancak yıllar önce emekliye ayrılan bir savaş gemisi olan Battlestar Galactica, saldırının gerçekleştiği yerden çok uzakta bulunması sayesinde bu katliamdan etkilenmez. Geminin kaptanı William Adama ve mürettebatı, insanlığın son umudu olarak harekete geçer. 4 numara, The Mandalorian, Star Wars evreninde geçen dizide Mandalorian, evrenin her yerinde para karşılığında kelle avcılığı yapar. Bir gün, teslim etmesi gereken paketin içinde ilginç bir uzaylı olduğunu görür. Bu paketi teslim ettiğinde ise bu yaratığın öldürüleceğini anlar. Onu teslim etmekten vazgeçer ve kaçar. Yeni Galaktik Cumhuriyeti de onların peşine düşer. Son yılların en popüler uzay temalı dizileri arasında olan The Mandalorian, yüksek IMDb puanı ile listede 4. sırada olmayı başarıyor. Gayet başarılı bir dizi, mutlaka izlemelisiniz, kesinlikle tavsiye ediyoruz. 3 numara, Cowboy Bebop, geldik ilk 3'e. Listedeki diğer yapımlardan farklı olarak Cowboy Bebop, bir Japon animesi. Animede 2021 yılında bir felaket gerçekleşir ve dünyada milyarlarca insan ölür. İnsanların bir kısmı yer altında yaşamaya devam ederken bir kısmı da farklı gezegenlere yerleşir. 2071 yılında ise asıl hikaye başlar. Spike Spiegel ve Jet Black adlarında iki haydut avcısı, suçluları yakalamak için gezegenden gezegene seyahat ederler. İşlerini yapmaya çalışırlarken bir yandan da farklı sorunlarla uğraşmak zorunda kalırlar. 2 numara, Firefly. Firefly, 2517 yılında 9 kişilik bir mürettebatın Serenity isimli bir uzay gemisinde yaşadıklarını anlatan dizi. Geminin kaptanı ve mürettebatın bir kısmı iç savaşta kaybeden askerlerden oluşmaktadır. Bu askerler, galaksi hükümeti tarafından hükmedilmeyen yerlerdeki yasa dışı işlerle uğraşan uzay kovboylarıdır.
She still has the advantage over us.
Dizi 18 yıl önce yayından kalkmış olmasına rağmen, insanın aklına geldiğinde durup bir düşünmesini sağlayan, üzen türden bir yapım olmayı başarmıştır. Yalnızca tek bir sezonu olmasına rağmen kült yapımlar arasında sayılır. Fakat ne yazık ki 14 bölümlük ilk sezonunun yayınlanması sonrası iptal edilmiştir.
Is what this marriage needs?
1 numara, Rick and Morty. Evet, uzay temalı diziler listemizin birinci sırasında çoğu kişinin de tahmin edebileceği gibi Rick and Morty bulunuyor. Çılgın bilim insanı Rick ve torunu Morty, hayatlarını aileleriyle geçirdikleri ve boyutlar arası geçirdikleri zamana bölmüş iki kişidir. Dizi de onların maceralarını anlatmaktadır. Animasyon olsa da yetişkinlere yönelik bir dizidir. Zamanlarını yalnızca boyutlar arası gezerek değil, bazen de insan anatomisini içeren maceralara atılarak geçirirler. Bilim kurgu ve komedi türlerini müthiş bir şekilde harmanlamayı başarmış bir yapım diyebiliriz. Komedi yanıyla Family Guy, The Simpsons gibi yapıtlara benziyor. Bölümlerin 20 dakika olması da diziyi izlemesini oldukça akıcı ve kolay kılıyor. Dizinin senaristleri, bizi bilgilendirip eğlendirirken popüler kültüre ait birçok şeye de gönderme yapmayı ihmal etmiyor.
Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Bu haftaki dizi bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Yorumlarda görüşlerinizi bizlere bildirmeyi unutmayın. Sizlerin önerisini dikkate alıyoruz ve sizleri seviyoruz. Listelerde eksik olan sizin bildiğiniz dizilerde vardır, muhakkak yorumlarda bahsederseniz seviniriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni ve güncel içerikler için kanalı takip edebilirsiniz. Bildirim zilini açıp yeni içerikleri daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Haftaya aynı gün aynı saatte Bi Liste kanalında görüşmek üzere. Bi Liste hep seninle, mutlu ol.